Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün yine bir Gusion maçıyla beraberiz. İki girdik ee, Salvace ile. <clears throat> Ee, gerçekten artık Gusion'u e, <coughs> banlamaya başlamışlar. Alım zorlaşıyor biraz. Ee, global kasmayı düşünüyordum ama e, beşli takımların üstlere yükselmesini bekliyorum. Çünkü beş takım gelince çok sıkıntı yaşıyoruz. Adamlar birbirini tanıyor. Ve nerede ne yapacaklarını, nerede girip nerede çıkacaklarını o Q'yu görmediniz. Bunları biliyorlar. <clears throat> Bu arada iki takımın pikleri de güzel oldu. İyi bir maç bizi bekliyor. Kanka küçüğe oynamayacağım. Onu şöyle alır mıyız? Tamam, güzel. Ona gitmeyeceğim. Hemen orman döneceğim. <sighs> Kanka kill vermem Artis'e. Güzel. Arkadaşlar bu arada çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Videolara beğeni, abone, yorum oranı artmış. YouTube analizden de bakıyorum zaten. Bildirim de geliyor. Çok teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. <laughs> Etkileşim olunca kanal öne çıkıyor. Bu kanal için çok önemli. Evet, Lesley flash girmiş. Patron düşürmemiz lazım. Şöyle çok güzel. <clears throat> Evet, hemen Turtle'a gitmemiz lazım. Akai bu tarafa doğru geliyor. <clears throat> Zorlama kanka orayı hiç. Yani ne gerek vardı bilmiyorum. Tek başınasın. Şu Turtle'da oynayalım. Evet, buradan da bir solo kill geldi. Neyse, problem değil. Julian'ı keseriz şimdi. Önemli olan şu Turtle'ı almak önce. Gel kanka, gel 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 gel. Hmm. Argus devam et yoksa ben öleceğim. Tamam, güzel. Orayı iyi oynayamadık ama önemli olan tabii ki Julian'ın düşmesi. Gayet iyi oldu. Bizim yukarıyı çok darlıyorlar. Hmm, kötü oldu. Bu arada bu sıcakların durumu ne arkadaşlar? Gerçekten. <clears throat> Kanka nereye kadar toplanalım acaba?
Hmm, gelmem oraya. Yapacak hiçbir şey yok. Şuradan bir veil kesebilir miyiz? Keseriz tabii. Niye kesemeyelim? Çok güzel. Gusion gerçekten hani çok güçlenmiş. Kesinlikle her maç, yani her iki maça bir ban atıyorlar. Gelmediği zaman kendimi şanslı sayıyorum. <clears throat> Martis buff'a mı gelecek? Yok. Yukarı gidiyorlar. Yukarıda bir fight'ımız döner. Akai'nin ultisi duruyor mu acaba? Kanka oynamamız lazım da. Şöyle keseriz. Çok güzel. De fight kazanamıyoruz enteresan şekilde. Neyse Leslie'yi bir tur daha düşürmemiz lazım. Şöyle yaparsak güzel. Gerçekten X P yok. Yani dört kere ölmüş. Taşımaya çalışacağız. Başka şey yok. Bekle. Bekle, öldü o. Şöyle yaparsan çok iyi. Turtle'ı kaçırdık <clears throat> galiba. Hemen dönmeye çalışacağım. Ne güzel. Başlamamış Turtle'a. Martis yok kanka, geri çekil istersen. Şu Turtle'a girmemiz lazım. Kanka toptan atıyorsun da. Benim Turtle'a girmem lazım. Aynen reis. <laughs> Gizlen basıp geliyorlar. Yapacak bir şey yok, orayı sal. Sanki ormancımız Argus Turtle çalmaya gidiyor. Al sen red'i de al Martis. Ama Blue'ya gelirsen işler karışır tabii ki. Gelecek mi? Yok, gelmedi. <clears throat> Kule altı girmezsin diye düşünüyorum. Dur bakayım o Martis'i. Ah be, Q şeye tutmadı. Vali'ye tutmadı. Çok güzel, çok güzel. Evet, hemen yukarı gidelim, ona base attırmayalım. Düşsün büyük ihtimal. Kime niyet kime kısmet dedik. Son anda gördüm Vale'i. O da muhtemelen haritaya bakıyordu. <clears throat> Kanka geliyorum. Oyna oyna. Martis mi buralarda? <clears throat>
Your team destroyed a turret.
Hmm. Tamam çıktım. Şunu almam lazım. Bekleme süreleri falan gerçekten efsane olmuş. Tamam, Martis yukarı gidiyorsa biz aşağı oynayalım diyeceğim de. Kanka neyine güvenip acaba? Yani. Şunu bir keselim.
An enemy has been slain.
Yok öldük. Değil mi? Yok ölmedik. Gayet iyi. Q'yu otomatik attık. Q tutmadı. Eğer otomatik atmasak orayı kazanmıştık. Evet devam ediyorlar. Ederlerse onlar için sıkıntı. Çıkacağım. Turtle var. Yani kanki bilmiyorum.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Gelecekler mi buraya? <clears throat> Gelirlerse Turtle direkt salarım bu arada. Düşmemem lazım.
An ally has slain the
Şöyle çok güzel. Hmm. <clears throat> Orman dönelim biraz.
Your team destroyed
Argus güzel. En azından kuleyi kanka. Aslında Yıldırım yerine direkt Kutsal'la mı devam etsek? Ama çok iyi oluyor Yıldırım'la Gökkuran. Özellikle otuz kırk stack'ten sonra bayağı iyi oluyor. <clears throat> Hmm, Martis orada. Akai nerede? <clears throat> Boğazım gıcıklanıyor arkadaşlar. Biraz özür dilerim. Evet güzel konum aldık.
An ally has been slain. Legendary.
Hmm, şeyi yanlış bastım ama ne olsun. Güzel oldu.
An ally has been slain.
Şu Martis'i oradan çıkarmamız lazım. Güzel, şimdi Julian gelecek. Gelmedi.
Sorry.
Dur bakalım, bekleyelim şurada.
Killing spree.
Çok güzel. Alacağımızı aldık kanka. Çıkalım oradan. Diyecektim. Kötü oldu bu.
Kutsalımızı bitirelim. Bu arada Akai'yi de keserim. Ultisini attı o.
Your team destroyed legendary. Double kill.
Çok güzel oynadık burayı. Gayet iyi. Argus birini çıkartsan yeter oğlum bize. Vur vur vur, kuleye vur.
You destroyed a turret.
Kulemizi açalım. Şunu da. Aa, kesemedik. Nasıl kesemedik biz onu? Hmm. Midas. Gerçekten çok değişik bir item. Neyse, problem değil. Keşke shutdown vermeseydik adama. Fena oynamıyor ama Julian. <clears throat> Orada başladılar. <clears throat> Martis'te çıkmış büyülü kılıç. Büyü savunmasına gidiyorlar. Gitsinler, kutsal adalet çıkarız. Kanka ol orada alırsa inanılmaz olur. Neyse, en azından denedik diyelim. Şunu keselim. Güzel. Orman dönmeye devam edelim. Yapacak bir şey yok. Keşke vermeseydik Lord'u ama kötü durumda kaldık. Şuradan bir yerden Vale ya da Martis gelir diye düşünüyorum. Bakalım gelecek mi? Yok, hala gelmiyor. Gidelim Lord'a. Yine Q kaçtı. Kanka bunlar nerede olabilir? Hmm, oradalarmış. Martis şu an problem değil ama şuna gitmem lazım. Direkt gitmem lazım. Sen görüş verdin, gidemeyiz artık, çık. Akai ulti atmadan pek giresim yok. Şöyle vursak taş taşlar attı. Sıkıntı değil. Arkada güzel tuttun da keşke işe yarasan Argus. Çok kötü kaldık. Ulti açarsa öldük. Açmasına gerek kalmadı. Yani bu kadar oluyor. Özür dilerim kanka da yani sekiz kere öldüm.
Umarım tutarlar. Yazık olmasın bu oyuna. Evet. Kanka minyonu minyonu. Ya gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum ya.
Defeat.
Nasıl bir expor'dur anlamadım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.